Şu anda yanımda göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Fatih Yenihayat var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam, katarakla başlayalım.
Evet.
Katarak nedir? Nasıl oluşur ve bir belirtisi var mıdır katarağın?
Hı hı. Evet. Katarakt gözümüzün içinde aslında doğal bir merceğimiz var bizim. Bu mercek gözümüzün odaklanmasını sağlıyor. Gözümüz normalde uzağa baktığında görüyor. Aynı zamanda yakına baktığında görüyor. Bu farklı dioptrilere ihtiyaç duyuyor. Farklı kırıcılık gücüne ihtiyaç duyuyor. Bunu sağlayan şey de damarlanması olmayan böyle örümcek ağı gibi ince liflerle gözün içerisinde asılı olan şeffaf bir lens var. Bu lensin şeffaflığını yitirmesi katarakt. Ve bu sebepten dolayı da bu odaklanma yeteneğinin yitirilmesine bağlı olarak görmede güçlük, renklerin soluklaşması ya da mevcutta kullandığı gözlükleriyle artık görememe ya da gözlüğünü çıkarttığında daha iyi görme gibi çeşitli belirtilerle karşımıza çıkıyor. Gece ışık parlamaları yapabiliyor. Bu şekilde hastalarımız şikayetlerle geliyorlar ki genellikle de hastalar işte artık bu gözlüklerle göremiyorum, yeni bir gözlük almaya geldim diye geliyorlar, ancak biz muayenesinde hastanın kataraktı olduğunu görüyoruz ve hastalarımıza bunu ifade ediyoruz.
Evet, şimdi genelde hep yaş ilerleyen zaman yaşlı insanlarda görüldüğü düşünülür kataraktın ama bunun belli bir yaş aralığı var mıdır? Ve katarakt oluşumuna da yatkınlık sağlayacak bazı durumlarda var mıdır?
Evet, katarakt aslında genellikle yaşla beraber ortaya çıkan bir rahatsızlık. Çoğu hastamız 50 yaş üstü şeklinde kendini gösteriyor. Bu kişileri de biz kataraktı gördüğümüz zaman şaşırmıyoruz. Ancak kataraktın daha erken yaşta olmasını sağlayacak işte bir takım sistemik hastalıklar olabilir. Mesela diyabet ya da aşırı sigara kullanımı da kataraktın daha erken yaşta olmasını kolaylaştırabilir.
Öyle mi? Sigara sağlığa zararlıdır diye altını çizelim hocam.
Kesinlikle altını tekrardan çiziyoruz. Aynı zamanda bazı ilaçlar, özellikle kortizon kullanımı da daha genç yaşta katarakt oluşumunu ortaya çıkartabiliyor. Bununla beraber travmalar, travmaya ikincil kataraklar ortaya çıkabilir. Bir de konjenital yani doğumsal kataraklar oluşabiliyor. Tabii bu birazcık daha farklı bir tip, farklı bir uzmanlık alanı gerektiriyor ve farklı yaklaşımlar gerektiren bir bölüm.
Hocam, katarakt ameliyatı olmak için görmenin iyice azalmasını beklemek gerekiyor mu?
Hastalarımızın düşüncelerinden bir tanesi de bu.
Evet, bu toplumda bilinen.
Olgunlaşsın, olgunlaşsın diye bekliyoruz. Aslında bu birazcık evvelki dönemlerden kalma bir bilgi. Çünkü günümüzdeki katarakt teknolojisine bir günde ulaşılmadı ve bundan 30 yıl önce, 40 yıl önce maalesef daha geniş kesilerle ve göz içine mercek takılmadan katarakt ameliyatları yapılması gerekilebiliyordu. Ve bu ameliyatların sonucu pek yüz güldürücü olmadığından ötürü hastanın kataraktının iyice ilerlemesi bekleniyordu. Ama günümüzde aslında tam tersini savunuyoruz. Çünkü daha dokuya saygılı cihazlarla ameliyatımızı yapıyoruz. Daha iyi mercekler kullanıyoruz ve aynı zamanda ameliyattan önce yaptığımız tetkiklerde de kişilerin gözünün içine takacağımız merceklerle ilgili daha iyi öngörülere sahip olduğumuz için Daha erkenden ameliyat olmalarını öneriyoruz. Çünkü daha geç ameliyat oldukları zaman katarakt ameliyatı esnasında kullandığımız bu ultrason enerjisi daha yoğun bir şekilde kullanılacak ve bu sebepten dolayı da doku travması daha fazla olacak. İyileşme süreci biraz daha uzayacak. O sebepten dolayı daha erken olmalarını tavsiye ediyoruz. Ki aynı zamanda biz artık katarakt gelişmeden de katarakt ameliyatı yapıyoruz. Kimler için? Uzağı ve yakını göremeyen kişiler için bu bir çözüm aynı zamanda.
Evet, şimdi katarakt ameliyatına karar verirken uzağı ve yakını görme problemine yönelik nasıl karar veriliyor? Hangi yöntemler uygulanıyor?
Aslında ilk kısmı bence iletişim. Yani kişiler ilk bize başvurduğunda ameliyat için onların mesleklerini öğreniyoruz, hobilerini öğreniyoruz, günlerini nasıl geçirdiklerini öğreniyoruz. Çünkü onlara nasıl yardımcı olacağımızı hesaplamak için.
Neden?
Bu birincisi. İkincisi, kişinin gözünün durumu buna uygun mu değil mi? Çok özel hesaplamalar yapıyoruz. Biyometri dediğimiz bir cihazla kişinin gözünün hangi tipte merceğe uygun olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda kişilerin eğer gözünün işte akıllı merceklere uygun değilse farklı yönlere ilerlemesini tavsiye edebiliyoruz. Ve aynı zamanda gözün içerisinde katarakt varken retinada ya da başka bir yerde bir hastalık olup olmadığını da taramamız gerekiyor. Çünkü yine bu da bizim lens seçimimizi etkileyecek.
Hı hı. Peki bu akıllı mercek uygulamalarından biraz bahseder misiniz? Çeşitlerin. Peki bu akıllı mercek çeşitlerinden biraz bahseder misiniz bize?
Birincisi trifokal mercekler, halkalı mercekler olarak biliniyorlar ve aslında bunları biz biraz daha fazla kullanıyoruz. Çünkü bize başvuran hastaların daha çok istekleri işte yakını görememek olduğu için yakını gösterme kuvveti bu halkalı merceklerin biraz daha fazla. Kişiler eğer daha kapalı ortamlarda çalışıyorlarsa, yakın ve ara mesafeyle işleri yoğunsa, mesela yazı yazmak, bilgisayar kullanmak gibi aktiviteleri yoğunsa ve aynı zamanda birden fazla odakta çalışmaları gerekiyorsa, mesela hem bir yandan hesap tutup bir yandan da uzaktaki objeleri takip etmeleri gerekiyorsa, halkalı mercekler onlar için çok daha uygun olacaktır. Diğer tip akıllı merceğimiz ise halkasız tipte olan artırılmış odak derinlikli mercekler. Bunların üzerinde halka yok ve bu merceklerde uzaktaki görüş daha kaliteli, daha nitelikli halkalı merceklere göre ve ara mesafede de oldukça güçlü destekleri var. Ancak yakın mesafede birazcık daha zayıf kalabiliyorlar. Bunları da genellikle meslekleri, geceliğin araç kullanımının yoğun olan kişilerde tavsiye ettiğimiz mercekler bunlar oluyor. İşte iletişim kısmı da burada önemli oluyor galiba.
Evet. Peki akıllı merceklerin kullanım ömrü ne kadardır ve özel bir bakıma ihtiyaç duyar mı akıllı mercekler?
Akıllı mercekler aslında daha önce takılmış olan monofokal merceklerin modifiye edilmiş halleri ve aslında biz bu merceklerin uzun ömürlü olduklarını 30 yıldır biliyoruz. Ve gözün içerisinde sakince kaldıklarını biliyoruz ve yapılarının da bozulmadığını biliyoruz. Bu merceklerde bir bozulma görünmüyor. Ancak gözümüzün doğal zarının içerisinde biz yerleştirdiğimiz için bu lensleri, bu zarda da beyazlaşma olabiliyor. Bunu biz ameliyatsız bir şekilde ve bir sefere mahsus olarak YAG lazer isimli cihazla temizleyebiliyoruz. Ve bundan sonra bir daha böyle bir şeyle de uğraşmıyorlar. Ama lensin kendisiyle ilgili hiçbir problem yok, evet.
Peki ameliyat sürecinden biraz bahseder misiniz? İyileşme sürecinde hastayı neler bekliyor?
Evet. Hastamız ameliyat için bize geldi diyelim.
Evet.
Hastamızı yatırdıktan sonra ameliyatını yapıyoruz ve ameliyatın kendisi yaklaşık 10-15 dakika sürüyor. Kişi güçlü bir ışık kaynağının içine bakıyor, sırt üstü pozisyonda duruyor. Ameliyatımızı tamamladıktan sonra gözünü kapatıyoruz ve bir yarım saat istirahat ettiriyoruz. Ardından bir kontrol yaptıktan sonra işte damlaları nasıl kullanmaları gerektiğini tarif ediyoruz ve birinci gün kontrollerini çağırıyoruz. Hasta bu esnada özellikle ilk gün hafif batmalar, yanmalar hissedebiliyor ama ertesi gün pek bir şey kalmıyor açıkçası. Ve ertesi gün gözünü tamamen açabiliyoruz. Ve 3 gün boyunca sadece gözüne su değdirmemesi gerektiğini söylüyoruz ve 3 gün sonra da normal hayatına dönebileceğini ifade ediyoruz.
Peki endişeli bir hasta genel anestezi altında ameliyat olmak isterse çözümünüz ne oluyor?
Biz bu kişilere ve mesela katarakt olmadan ameliyat olmak isteyen, gözlüklerinden kurtulmak isteyen kişilere genel anestezi altında aynı anda iki göz birden ameliyat yapabiliyoruz. Ve kişi bu ayılma sürecinde sadece bir saat kadar gözünü kapatıyoruz ve bir saatten sonra da kişiye böyle siyah koruyucu bir gözlük veriyoruz ve kişi birinci saatine itibaren yeni gözlerini kullanmaya başlıyor. Tabii ki yine bahsettiğim gibi ilk gün batmalar, yanmalar eşlik edebiliyor. Bir 2-3 saat onları takip ediyoruz ve birinci gün kontrolümüzü yaptıktan sonra tavsiyelerimizde bulunuyoruz ve yine aynı şekilde 3. 4. güne itibaren normal hayatlarına geri dönebiliyorlar.
Peki göz kapağı düşüklüğü ya da işte gözaltı torbalarından rahatsız olan kişilere sizin çözüm önerileriniz neler oluyor?
Bizim çözüm önerimiz genellikle hastalar bize şikayetçi olduğu noktalar üzerinden oluyor. Göz kapağı düşüklüğünü mesela çoğu hasta bilmiyor. İşte göz kapağının üstündeki bir deriyi şöylece tutup çekip bize geliyor. Ben bunları aldırmak istiyorum diyor. Aslında bu kişinin göz kapağı derisi çok fazla değil. Kaş düşüklüğü de eşlik edebilir. Ya da göz kapağının cildinde fazla sarkma olduğunu ifade ediyor ancak göz kapağı düşüklüğü mevcut olabilir. Hatta gözyaşı bezimiz normalde gözümüzün üst dış kısmında ve kemik cephenin hemen arkasında durması gerekirken aşağı doğru sarkabiliyor ve kişi bunu bir cilt sarkması zannedebiliyor.
Aslında öncesi güzel bir değerlendirme yapıyoruz ve neyin neden olduğunu hastamıza açıkladıktan sonra çözüm önerilerimizden bahsediyoruz. Örneğin eğer bir kişinin cilt fazlalığı varsa ameliyatta giriyoruz, cilt fazlalığını alabiliyoruz ya da yağ fıtıklaşması varsa onları ortadan kaldırabiliyoruz. Bahsettiğim gibi gözyaşı bezi sarkması varsa onu yerine yerleştiriyoruz. Kaş düşüklüğü varsa onu kaldırabiliyoruz gibi kişiye özel aslında bir terzi dikişi gibi işimizi bu şekilde yapmaya çalışıyoruz açıkçası.
Peki ameliyat sürecinden ve sonrasında hastayı neler beklediğinden biraz konuşalım isterseniz.
Göz kapağı hastalarında genellikle ameliyattan sonraki soğuk uygulama bizim için en önemli kısmı. Çünkü ameliyatta biz bir takım dokuları açıyoruz, sonrasında tekrar geri kapatıyoruz ve küçük kılcal damarlar da olsa ufak ufak kanamalar olabiliyor. Bunun daha az olması için buz uygulaması, soğuk uygulama çok önemli ve kişinin 2 gün boyunca yapıyoruz.
Ne kadar süre yapılacak? 2 gün boyunca.
Evet, 2 gün boyunca yapıyoruz. İkinci günden sonra yapmanın çok bir anlamı kalmadığından devam etmiyoruz genellikle. Ve 2-3 gün boyunca kişinin başının biraz daha yüksekte olmasını istiyoruz. Çünkü ödemlerin çekilmesi için yükseltme çok güzel bir çözüm. Bununla beraber bir takım sistemik tedaviler veriyoruz. Antibiyotikler, ağrı kesiciler ve topikal olarak bölgesel antibiyotikler veriyoruz. Hastamız ilk 3 gün biz istirahat etmesini istiyoruz. İlk 3 gün birazcık morluklar, şişlikler artıyor. 3. günden sonra azalma evresine giriyor ve dikişlerini de 1. haftada aldıktan sonra kişiler gayet rahat oluyor. Ben göz kapağı hastalarımda mesela sudan kaçınma gibi bir şey yapmıyorum. Hastalarıma hemen ertesi gün yıkanmalarına müsaade ediyorum. Çünkü göz kapağı bölgesi temiz bir bölge. Hani enfeksiyon olasılığı çok düşük. Sadece temiz ve kuru bırakmalarını istiyorum. Sadece bu.
Evet. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.